Merhabalar ruh dostlarım. Evet, şimdi neye bakıyoruz? Eril enerji ve dişil enerji ne haldeler? Yani eril ve dişil konuşturması gibi düşünebilirsiniz. Sevdiceğiniz ne hale gelmiş? Sizden sonra veyahut da sizinle birlikte iken. Barış kartı da gerçekten kendiliğinden burada kaldı. Evet, kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Eril dişilleri çok merak edenler var. Her gün saat on sekiz sıfır sıfırda bir videonuz geliyor. Unutmayın sakın sevgili ruh dostlarım. Evet, eril ve dişil enerji açalım ve bu anda da konuşabiliriz. Ya arkadaşlar, özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram aşağıda yazıyor açıklamalar kısmında. Aynı zamanda da biliyorsunuz Sirius sınıfı açıldı. Gayet iyi dersler gidiyor. Jüpiter sınıfıma da katılmak isterseniz evet, hemen aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, burada bir hayalperestlik görüyorum. Eril bir hayalperestlik peşinde koşmuş. Hayallerde ve farklıymışsınız ama harbi harbi farklıymışsınız. Ama aşk böyle değil mi? Farklılıkların bir araya gelmesi zaten. Eril güneşe doğru bir dönmüş bakmış yani e, ve flörtöz, kafasında çok farklı kişiler, insanlar böyle hayali bir şekilde e, gelmiş geçmiş olan aradaki reklamlar diyebiliriz buna. Bir şeylere böyle bir kaymış çünkü burada dişil enerji çıktı, yani erilin hayatındaki farklı kişiler. Ama devamlı bir ilişki mi dersek de her seferinde hüsran, her seferinde e, üzüntü duymuş. Erilin ne halde olduğunu söylerseniz üzüntülü, kalp kırıklıkları var ve e, dişile karşı bakışında sevgi, anlayış, tolerans yapmaya çalışıyor ama yine üzüntü. Yani bu aşk acısı arkadaşlar, kalp yarası, aşk acısı, yani bir şekilde bekleme moduna girmiş, aşıktır bu insan. Çok yakın zamanda bir şoklama haber almış veyahut da alacak ya da siz alacaksınız. Yani bir şekilde bir kadından gelen bir şok haberle sarsılmış. Bu devletten gelen haber de olabilir. Evet arkadaşlar, eril sessizliğinde bulunmayı tercih ediyor. Sanki burada hissettiğim artık bütün ilişkilerde aslında öyle. E, ruh dostlarım. Eriller dişil gibi oldular. Dişil enerjilerini çok açığa çıkardılar. Dişiller eril gibi saldırmaya başladılar. Yani bir e, efendim nasıl söyleyeyim, bir eril, buradaki eril özellikle dişil gibi davranıyor. E, bizim bildiğimiz eriller nasıldı? Atak, gelen, böyle ne istediğini bilen, bilecek mi bu?
Yani karşılaşma var tekrardan sizinle, bir yıldız kartı çıkmış, böyle bir güzellik çıkmış. Bırakıyorum arkadaşlar. Mutluluk, süreklilik, yıldız kartı. Harika bir şekilde sizin e, tekrar bir araya geleceğinizi, bütün o kulelere, bütün yaptığınız o emeklere, bütün o emekleri bulacağınızı, karşılık alacağınızı, karşılığını bulacağınızı, şimdiye kadarki çektiklerinizin büyük bir fırsatın geldiğini, ilahi evren tarafından kutsandığınızı, yıldız şekline dönüştüğünüzü ve şifalanacağınızı söylüyor. Merak etmeyin. Şifa ayrılıkla da olur arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki hani ben bu erile gereğinden fazla, bu pasife, bu pasifize adama gereğinden fazla gereksiz bir e, özen göstermişim. Onu hani tabiri caizse insan sanmışım diyebilirsiniz. Bakın şifalanma böyle de olur ve çok yeni fırsatlar geliyor. Ve aynı zamanda barışmak isteyenler için de bir fırsat ve aşkta birleşmeyi de bir kısmısı için gösteriyor sevgili ruh dostlarım. E, ama bence e, şifalanma yönünü seçerseniz sanki sizin için daha iyi olacak. Çok pasifize, çok kalp kırıklıkları yaratan, e, hayatında bir sürü kadınlar var. Bakın şurada, yani burada var, orada var. Sizi böyle sanki üçüncü şahısların etkisiyle derdest etmiş bir insan. Hani böyle üzücü bir şey, sanki bu gelse de ne olur gibilerden ben de size söylerim. Evet, eriliniz hakkında, dişil hakkında, dişili bekleyenler olabilir. Dişillerde ise bir eril dişili bekliyorsa yine şifalan, bakın kule çıkıyor, şoklama bir haber alabilir eril ve aynı zamanda yine mutluluk, süreklilik, farklı şanslar da ona gelebilir. Bu sizin dişiliniz, kız arkadaşlarının da burada çünkü çıkan dişiller var. Kız arkadaşlarının da ağzına çok bakıyor ya da akrabalarının oluyor olabilir. Evet, çünkü iki taraflı bakıyoruz. Aman evet, bir tane daha çekelim. Neler oluyor bakalım. Neler, ah işte evren sana diyor ki ah güzellerim benim, hiç üzülme diyor. Bu bir kere diyor bu ilişki soğuk ilerliyor. Bak özgürlük senin için verilmiş bir sadaka gibi. Evet, ey özgürlük, kurtuluşu ve çareyi sende buldum. Tüm ifade olanaklarımı kullanarak özgür olmayı seçiyorum diyorsun ve evrenin mesajları sana yoğun şekilde geliyor. Yine haberler var. Her, her şey bitmiş değil. Evrenin doğal akışı içinde mucize durumlar, olay ve kişiler bana otomatikman geliyor diyorsun. Ve hemen bir bakalım bakalım ne oluyor bu ilişkinin durumunda. Ömür geçse bile sana doyamam, öpe koklaya doya doya sarılasım var şimdi sana diyor. E, o zaman erile diyoruz ki kararını güzel ver. Böyle dişil enerji gibi naz yapar gibi ay geleyim mi, ay gideyim mi, ya da ne oluyor başka dallara mı konayım, acık kakkaklayayım orayı da. Ama arkadaşlar çok dallara konanlar e, konacak dal da bulamazlar yani sonuçta. Çapkınlık da iyi bir şey değil. Bütün gece seni düşündüm, sen sustun bana arkanı döndün.
Düşündüğünde ayazda kaldım. Üşü. O zaman anladım ki senin hayatındaki anlamını diyor arkadaşlar. Eril ya da dişil erile ya da eril dişile. İşte burada şimdi ne diyor bakalım? Önce erillere mi bakalım? Önce dişil geldi elime. Dişil bu ilişki için ne diyor arkadaşlar? Bir bakalım ne halde dişil? Ben yansımayım diyor. Ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynası olduk diyor. Sen ne yaparsan ben onu yaparım diyor. Çok inatçı bir dişil var burada. Göz göze gelme, halimizi seviyorum. O ilk öpücük, ilk göz göze gelme ve ben seni sevdikçe seviyorum dedi. Ay, dişildeki de enerji bitmez. Mucize bekliyor bakın. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır. Şöyle koyalım şuraya ya, bu enerji bana gelsin. Size gelsin. Sadece aşk için değil arkadaşlar. Sonsuz, yani lafın güzelliğine bakın. Sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır. Bitti. Buna inandıktan sonra zaten mucizeleri yaşıyorsunuz. Evet, geldik efendim. Eril ne diyor bu konuda? Ben sevgi adamıyım. Sana doğru adım atabilmem için diyor bir işaret ver, bir iz ver, bir nişan ver bana diyor. Höt höt yapma, otur diyor, hatun diyor. <laughs> Evet, başka bakalım. Aman diyor bak hatun ben geldim, kapıyı aç. Neden? Bak çözüm var. Boynuzlar. <laughs> Bu biraz e, boynuzlar biliyorsunuz. Boynuzların arasında anahtar. Çözüm bende diyor. Geliyorum diyor. Hani bu hayvanın adı öküz biliyorsunuz. Ve güzel bir şekilde resmedilmiş ve diyor ki hatunum diyor aç kapıyı ben geldim. Sen benim varış menzilim, cennetim, hak etmek için büyük çabam, dilimden düşmeyen duamsın diyor. Arkadaşlar Eril çok edebiyat parçaladı gerçekten. <laughs> Evet. Şimdi sen bana büyü mü yaptın? Sana, seni diyor düşünmeden duramıyorum. Yani ciddi bir ilişkiye de hazır değilim ama sana nasıl davranacağım diyor. Seni seviyorum diyorsam seviyorum. Sus hatun, sus, sessizce bekle. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken kafamı bulandırma diyor. Seni seviyorum zaten diyor yani. Bunu da dişiller fark ediyor. Seni arayacağım ama bu benim istediğim zamanda olacak diyor. Vay ego, vay inat. Evet arkadaşlar, yine bir tane aradan şöyle bir çekelim. Dişi e, erili bir konuşturuyoruz. Seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum, çekici buluyorum. Sen bana hayran, ben sana kurban diyor. Aşık olmam ya veya senin bana aşık olman egomu nasıl tatmin ediyor diyor. Nereden biliyorsun Eril? Bu kadar da ego yani. Bu dişiler an uçabilir aslında. Evet, belki senden iyisini bulduğunda, aşkı tattığında. Evet, erillere bakın. Ay bu attı diye baktım. Seni seviyorum hatun dedi tekrardan ve dedi ki seni çekici buluyorum, bana hayran olman egomu tatmin eder.
Ben sana mecburum bilemezsin. Aşk karşısında çok güçsüzüm. Yokluğun beni perişan etti. Bütün yollarım sana çıktı. Yapma etme. Eril bu halde arkadaşlar. Gelmek istiyor arkadaşlar. Ama ilişki sürer mi? Orası gayip. Çünkü zorlu bir eril ve dişil e, var. Zorlu klasmanda savaşıyorsunuz. İnşallah böyle olursunuz. Haydi bakalım, aldık kabul ettik. Tercih sizin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir beğeni, bir yorum ve abone olursanız çok mutlu olurum sevgili eril ve dişiller. Hoşça kalın.